8 Ağustos Pazar, pardon bugün ayın 9'u. 9 Ağustos Pazartesi gününden kocaman günaydın. Mutlu haftalarımız olsun inşallah. Ben şimdi indim otobüsümden, gidiyorum. Yoldayım. Aklım hala evde kaldı. Yapamadığım işlerde, yarım kalan işlerimde çamaşırlarım var yıkanması gereken. Artık akşama bir iki makine çamaşır yıkar asarım. Yemek yapılacak. <laughs> Akşama yemek yok. Onları düşünüyorum ben şimdi sabahın körü daha. Aklım evde kaldı yani. Şimdi ben geldim. Günümüz başlasın. Daha sonra görüşürüz inşallah. Hoşça kalın. Bundan sesleniyorum size. Şimdi az önce şeyle görüştüm. Kuaförümle görüştüm. Microblading işlemi için akşama randevu oluşturduk. Bir aksilik çıkmazsa inşallah akşam geçeceğim hemen oraya. Yaptıracağım, karar verdim. Yani çok istiyordum zaten. Bir tane de bizim aile dostumuz var, Gül abla. Eski vloglardan bilen bilir. Görmüşsünüzdür, çekmiştim. Evime gelmişti öyle çay içmeye. O yaptırdı. Müthiş olmuş. İnceydi onun da kaşları. Çok beğendim. Birlikte geçeceğiz akşam. Yaptıracağım. Zaten sizlere de işlemleri detaylı bir şekilde çekerim. Fırsat olursa eğer çekme imkanım ya da izin alırım. Çekmek istiyorum. Sizler için de fikir olur hem. Benim şimdi masamda birkaç işlerim var. Onları halledeyim. Daha sonra görüşürüz. Merhaba. Ben otobüsten indim. Şimdi eve doğru ilerliyorum. Görüştüğüm kişi 3 gün su değirmeme <laughs> gerektiğini söyledi. Eve gidip üstümü falan değiştireceğim. Bir duş alacağım. Hemen çıkacağım. Çünkü yüzümde ve kaşlarımda şu an şey olduğu için makyaj. Onlar sıkıntı yaratmasın. Temiz temiz gideyim istedim. Şimdi eve gireceğim. Gelişmelerden sizi haberdar ederim. Mete de gelecek beni almaya. İkra uyumuş. Anneannesinde onlar da gelecekti yoksa. Şimdi ben hızlıca hazırlanayım. Gidince görüşürüz. Şimdi İkra'nın saçı kesildi. <laughs> Fön çekiliyor.
Yeniden selam. Ben geldim. Uyuşturuldu. Bir 15 dakika bekledik. Daha sonra ne diyorlar? Microblading rötuş işlemleri yapıldı. Çizim işlemleri falan. Onlar yapıldı. Şimdi pigmentasyon sürüldü. 3 gün su değirmeyeceğim ve nasıl diyeyim, vazelin süreceğim sabah akşam. Şimdi İkra'nın saçları kesildi. Fön çekiliyor da. O yüzden ses var şu an. Bekliyoruz. 20 dakika pigmentasyon kalacak. Daha sonra sileceğiz. İşlemimiz bitmiş olacak. İkinci rötuş için de 3 hafta sonra arayacağım. Randevuleşeceğiz. Tekrar rötuş işlemi yapılacak ve bitmiş olacak. Bu şekilde şimdi son haliyle yine çekim yaparım size. Merhabalar. Biz evimize geldik. Güzellik merkezinden sonra anneme geçtik. Yemek falan yedik. Kahvemizi içtik. Eve geldik. Birazcık microblading işleminden bahsetmek istiyorum size. İlk işlem olarak uyuşturucu bir krem sürülüyor. 15 dakika onu bekledik. Daha sonra çizimler falan yapıldı yüz ölçümüme göre. Ben çok kavisli bir şey istemediğimi söyledim. Daha düz gelmesini istediğimi söyledim. Yüzüme uygun olarak da buna karar verdik. Çok fazla acıyan bir işlem. Bu kadar acıyacağını tahmin etmemiştim. Kaşlarım falan alındı. Daha sonra içeriye geçtik. Direkt microblading işlemine başlandı. 3 gün bu şekilde böyle koyu duracak. Zaten su değirmemem gerekiyor. Sabah akşam da vazelin süreceğim. Akşam şimdi yatmadan önce sürdüm. Kalacak yüzümde. Sonucu bakalım. Biraz açılmaya başlasın, renk otursun. Ondan sonra durum değerlendirmesi yaparım zaten. Memnun kalırsam 3 hafta sonra da rötuş işlemimiz var. Randevuleşeceğim. Tekrardan gideceğim. Şimdilik bizim için uyku vakti olsun. <laughs> Çamaşır atmıştım. O bitmiş. Astım. İkra sütünü içti. Ben de üstümü değiştirip artık yatmak istiyorum. Yoruldum çünkü. Şimdilik iyi geceler. Yarın görüşürüz. 10 Ağustos Salı gününden herkese kocaman günaydın. Ben şimdi indim otobüsten. Yürüyorum iş yerime doğru. <clears throat> ATM'de işim vardı. Onu hallettim. Gözüm alışamadı hala. Kaşlarıma çok garip geliyor. Çok koyu renkmiş gibi geliyor. Ama tabii bu 3 gün sonra Düzelecek. Yani en azından yüzümü falan yıkadığımda, su değirmeye başladığımda bir nebze de olsun o koyuluk gidecektir diye düşünüyorum. Şimdi gidip hemen vazelinimi süreceğim. <clears throat> Gün başlasın o zaman. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Eve gittiğimde de akşam tuzlu kurabiye yapmak istiyorum. Ekran çok seviyor çörek otlu. Ya da bu brownie kurabiyeden de yapabilirim. Hiç fark etmez. Gün başlasın bizim için. Daha sonra görüşürüz. Hoşça kalın.
İş yerindeyim. Soğuk kahve çekti canımız. Soğuk kahve yapacağım şöyle. Burada da Nescafe'mi yaptım. Çay bardağına koydum. Buz kalıbımız biraz minik, minyatür. Evden getireceğim aslında yarın. Buraya koyarım. Gündüz öğlenleri falan içmek için iyi olur. Bulaşık makinesi çalışıyor bu arada, kusuruma bakmayın. <laughs> Ses oluyorsa eğer. Şimdi şöyle doldurup buzluğa atacağım hemen. Sonra da soğuk süt koyup içeceğiz bunu.
Biz evimize geldik, işten çıktık, yemeğimizi yedik, ışık hızıyla hazırlandık. Sahile iniyoruz eltimlerle birlikte. Aradılar, inelim dediler. Şimdi iniyoruz, onlarla buluşacağız birazdan. Sahilde görüşürüz. Koy.
Şey.
Allah sizi ya. Onu var ya nice senelere görüyorum.
Vallahi ben de nice yüzlere okudum, tersten okuyamadım da.
Allah ya.
<laughs> YouTube işareti de yapmışlar.
Biz evimize geldik sahilden. Şimdi ben bir tane soda açtım, onu içiyorum. Eltimler sürpriz yaptı bize. <laughs> 100 abone olduk diye. Çok mutlu olduk gerçekten. Çok teşekkür ediyoruz buradan da. Öpüyorum. Çok sürpriz oldu yani, hiç beklemiyorduk. Oturuyorduk bir anda. Pastayı çıkarttılar falan böyle. Resim falan da çekildik zaten. Orada o anda onun mutluluğuyla çekemedim videoya. Ama resimlerimiz var. Bu videoya eklerim fotoğraflarımızı da. Değil mi hayatım? Sen de mutlu oldun. Çok şaşırdın.
Evet, şaşırdım ben, dedim kimin doğum günü?
Doğum günü sandık biz. Neyi kutluyoruz dedik yani. Ama gerçekten ince düşünceleri için çok ama çok teşekkür ederiz. Daha nicelerini görmek nasip olur. Birlikte daha kutlamalar yaparız inşallah. Şimdi bizim için uyku vakti.
İnşallah.
Yarın iş var. Ben geldim. Böyle çantaları falan boşalttım.
İkra uyuyor zaten. Şimdi biz de uyuyalım. Yarına bomba gibi kalkalım. Günümüze devam edelim inşallah. Şimdilik iyi geceler diyeyim. Yarın sabah görüşürüz. Size 11 Ağustos Çarşamba gününden kocaman günaydın. Ben iş yerime geldim. Ekmeğimi aldım. Şimdi hızlı hızlı yürüdüm. Saatlerimiz de 9'a geliyor. 8.30. 8'e 9'a çeyrek var. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım kendime. Çayımı koyacağım. Gün başlasın. Bakalım bizi bugün neler bekliyor. Hep birlikte yaşayıp görelim inşallah. Şimdilik görüşürüz.
Evet, şimdi arkadaşımla birlikte şu kahve buz küplerinden içeceğiz. Böyle serinlemek için. Soğuk sütümü ilave ediyorum. Light sütle içeceğiz. Umarım kahve yoğunluğunu ayarlayabilmişimdir. Şöyle şimdi içeceğiz. Bize afiyet olsun.
Kahvelerimizi yudumluyoruz. Gerçekten efsane olmuş. İş yeri şartlarında anca bu kadar ama yine efsane yani. Yapılır, içilir. Evden de buz kalıbımı getireceğim. Çok çok yapıp gün içinde burada içeriz arkadaşımla beraber. Şöyle size de görünümünü göstereyim. Süt birazcık soğuk. O da zaten serinlemek için içiyoruz. Ben bir tane de küp şeker attım içine hatta. Güzel tatlımsı tat oldu. Beğendim. Evet, biz evimize girdik çok şükür ki. Ben avcılarda işlerimi hallettim. Annem de bana pazardan kırmızı biber almıştı. Onları şimdi yıkadım, süzülüyorlar. Doğrayacağım, buzluğa atacağım, buzdolabı poşetine koyup. Gerçekten büyük kolaylık oluyor. Bir parça alıyorum, yemeğime koyacaksam koyuyorum. İşim çözülüyor. Gerçekten pratik oluyor. Şimdi de ayran aşı çorbası için buğdaylarım vardı. Onları kaynatıyorum ocakta. Yoğurtlu soğuk ayran aşı çorbası yaparız. Canım çekti, naneli falan böyle fresh. O pişiyor. Şimdi şeyleri doğrayacağım hemen. Kırmızı biberlerimi. Gelin birlikte yapalım.
Burada buğdaylarım kaynıyor. Şöyle göstereyim size de. Daha pişmemişler. Diri diri duruyor. Şurada da dediğim gibi kırmızı biberlerim var. Onları yıkadım. Burada şimdi duruyorlar. Doğrayacağım şimdi.
Şimdi hemen doğramaya başlıyorum biberlerimi. Çöp poşetimi de aldım karşıma. Tahtamı da aldım. Hemen geçiyorum hızlı hızlı.
Aynı dolmalık biber gibi kafasını çıkartıyorum. Çekirdeklerini yıkayacağım. Çok ufak da yapmayacağım. Çok büyük de yapmamaya çalışacağım. Dilimleme şeklini. Şöyle içinin pisliğini de alacağım. Yıkayıp ocakta.
Aa, kocaman olmuş. Aferin oğlum.
Şöyle bastırarak içe doğru sapını çıkartıyorum. İkea'nın kilitli poşetlerine koyup kaldıracağım hemen. Şu boy ideal oluyor. Önceden haşlayıp buzluğa attığım nohutlarımı da ilave ediyorum. Oy, löh diye düştü. Şöyle karıştırıyorum. Bir sürede böyle kaynasınlar. Daha sonra soğumaya bırakıp yoğurt sarımsağını ilave ederim. Şurada nanelerimi de yıkadım. Sirkeli suda bekliyorlar kenarda. Şöyle bir poşet, kilitli poşet doldu. Büyük ihtimal bunlar da ikinci poşete kalır. Ya da buzdolabı poşetine koyarım, fark etmez. Şimdi bunu buzdolabına kaldırmaya gidiyorum. Şimdi ikinci poşetim de bitti. Ağzını kilitleyip hemen difrize atıyorum.
Kışlık hazırlıklarına başlamış oldum böylelikle. Daha alacağım. Aldıkça zaten ekleme yaparım. Hafif üstlerden boş bıraktım zaten. Alıp alıp doğrayıp doğrayıp şöyle şu şekilde göstereyim. Yaptıkça ilave ederim. Göstereyim şöyle. Allah ağız tadıyla yemek nasip etsin inşallah. Kışın bol bol yemeklere ilave ederim. Faydalı da zaten kırmızı biber biliyorsunuz.